Durmadan dalgalan şanlı bayrağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Ağaçlar bezensin, dallar süslensin. Bahçeler donansın, güller süslensin. Atanın açtığı yollar süslensin. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür. Ölümden korkmayan canlar Türk'ündür. Bayrağa renk veren kanlar Türk'ündür. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri, kıymetli pazar halkı ve sevgili öğrenciler. Düşüncenin uygulamaya geçtiği noktadır 29 Ekim. Tarihimizin en kapsamlı çağdaşlaşma hamlesidir Cumhuriyet. Mustafa Kemal'in tutuşturduğu bağımsızlık meşalesinin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının 99. yılında ulaştığı gündür 29 Ekim. Bizler de bu çerçevede Cumhuriyet Bayramı'nın 99. yıl dönümünü çelenk sunma töreni için toplanmış bulunuyoruz. Programı arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış. Sizleri işgal altındaki ülkemizde yaktığı kurtuluş meşalesini Anadolu'ya taşıyarak zafere götüren Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Tüm gruplar saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı için. Hazır ol. Dikkat!
Törenimiz burada sona ermiştir. Kaymakamımız Sayın Mustafa Akın 13.30'da kaymakamlık makamında bayram tebriklerini kabul edeceklerdir. Kutlama programımız ise 29 Ekim Cumartesi günü saat 10'da Mehmet Akif Pirim Kapalı Spor Salonu'nda olacaktır. Arz ederim.